Merhaba
Selamünaleyküm abi.
Selamını göt.
arkadaşlar, ben
Merhaba arkadaşlar.
Uğurcan. Bugün seriden bağımsız olarak seriden bağ seriden bağ seriden bağ seriden bağ bana en çok sorulan Amerika'ya nasıl geldin sorusunu cevaplıyorum ama videoyu Türkiye'deki en iyi arkadaşım editliyor.
Başlayalım, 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 başlayalım.
Kendimden bahsedecek olursam yirmi iki yaşındayım. Düzce'de doğdum. Antalya Akdeniz Üniversitesi'nde
Antalya Kaş canım.
Anlıyorum.
gastronomi ve mutfak sanatları okuyorum. İkinci sınıftayken Work and Travel'la tanıştım ve ben bunu yapmalıyım dedim. Ve
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
bu konuyu çevreme açtım.
Dünyanın değil, evrenin en yalnız insanı.
Bu süreç içerisinde bana ailem ve bu videoyu editleyen arkadaşım çok
Yüzünde vatan gülüşü.
yardımcı oldu. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim.
Ben de sana rica ederim dedim.
Ve eğer ki Work and Travel yapmayı düşünen arkadaşlar varsa bana D M'den özel olarak mesaj atıp soru sorabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Ve bu arada bu süreci nasıl işlediğini merak ediyorsanız bununla ilgili ayrı bir videoda çekebilirim.
Ne taşlıklı adam ya.
Ve arkadaşlar yaklaşık bir buçuk sene oldu ben Amerika'ya geleli. Yani ben Almanya'yı bilmem ama Amerika kesinlikle Türkiye'yi kıskanmıyor.
Hain! Hain!